Merhaba sevgili vatandaşlarım. Hepinizi en kalbi duygularıyla selamlıyorum. Bugün Türkiye'nin güvenlik gündeminde en çok tartışılan bir konuyu ele alıyoruz. Türkiye, Rusya ve Çin ittifak kurmalı mı? NATO'dan kopmak Türkiye için ne anlama gelir? Hatırlayalım. Türkiye NATO'ya bağlanmak için içeride iki ihtilal, iki darbe yaşadı. yirmi yedi Mayıs, on iki Mart, on iki Eylül. Hepsi Batı'nın Türkiye'yi kendi ekseninde tutmak için içerideki işbirlikçilerle yaptığı operasyonlardı. Hatırlayın, Paul Henze on iki Eylül sonrası şu mesajı çekmişti Amerika'ya. Bizim çocuklar başardı. yirmi sekiz Şubat süreci de aynı zincirin parçasıydı. Yani dün darbelerle NATO'ya mahkum edilmeye çalışıldık. Bugün ise farklı bir manevra sahnede. M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin Türkiye, Rusya, Çin ittifakı çıkışı siyasette adeta bomba etkisi yarattı. Bu bir işaret fişeği. Önümüzdeki günlerde NATO karşıtı sloganlar, protestolar, tartışmalar görebiliriz. Peki bu işin bir tehlikesi var mı ve nerede? Türkiye NATO'dan koparsa Rusya ve Çin gerçekten bizi üçüncü ülkelere karşı ve İsrail'e karşı korur mu? Tarih bize ne diyor bir bakalım. Irak iki bin üçte işgal edildi. Rusya ve Çin ses çıkardı ama fiilen hiçbir şey yapmadı. İran yıllardır yaptırımların altında inim inim inlemekte. Çin ekonomik destek verdi. Rusya sınırlı yardım sundu ama askeri güvenlik garantisi vermedi. Suriye'de ise rejimi Rusya ayakta tuttu. Ama ülke fiilen bölündü. Rusya ve Çin müttefiklerini yalnız bırakabiliyor. Sabıka kaydı gayet açık. O halde Türkiye'nin NATO'dan kopması savunmasız kalma riskini beraberinde getirir. Biz Hür Düşünce Hareketi olarak şunu söylüyoruz. Türkiye ne Batı'ya mahkumdur ne de Rusya-Çin eksenine savunmasız teslim olmalıdır. Asıl gücümüz kendi milletimizdedir. Kendi savunma sanayimizdedir. Evet, Rusya ve Çin'le ekonomik ve siyasi işbirlikler yapalım. Ama güvenliğimizi maceralara feda etmeyelim. Türkiye'nin çıkarı denge siyasetidir. NATO şemsiyesi caydırıcılığını korurken bağımsızlığımızı pekiştiren milli güç politikalarıyla yol almak.
Değerli vatandaşlarım, geçmişte darbelerle bizi batıya zincirlediler. Bugün sahte ittifak söylemleriyle yalnız bırakmak istiyorlar. Biz buna izin vermeyeceğiz. Türkiye'nin yolu kendi ayakları üzerinde duran dengeli, bağımsız ve güçlü bir Türkiye yoludur. Bu yolu bize bu ülkeyi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk şu veciz sözüyle göstermiştir. Yurtta sulh, cihanda sulh. Kıymetli vatandaşlarım, bu konuda benim de söyleyecek bir sözüm var diyorsanız, Hür Düşünce Hareketi'nin iki Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü İstanbul Bayrampaşa Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde ikinci Genel Kurulu var. Davetlisiniz. Söz sizin, mikrofon sizin. Kalın sağlıcakla.